Merhaba arkadaşlar. Cenkercik oyunların ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, şimdi taklit gibi olmasın. İsim de vermeyeceğim. En son Tulga şehrinde kalmıştık. Bakalım ne yapıyorduk. Haysına. Yaptık bu görevi ya. Tüccara gidecektik. Evet, Tulga şehri. Handa tüccar ve sahaya geldik. Bu arada şu an birinci video renderleniyor. Açısal yardımcı olabildiğime sevindim. Oha! Adam hayvan gibi görev veriyor. Burada bir iş nedir? Sana haydutların şehrin içinde yardım aldıklarını söylemiştim. Hatırlıyor musun? Sanırım onlara kimin yardım ettiğini biliyorum. Bu kişi nöbetçilerin kumandanından başkası değil. Uf. Onu öldürsek var ya, öf. Birkaç ay önce bu adam benim gibi ticaret erbanının kazandıkları paraya özenip sağdan soldan aldığı borç parayla bir kervan düzdü. Ama tabii ticaretin inceliğine vakıf olmadığından güvenilmez. Adamlara iş götürüp bütün parasını yanlış mallara yatırarak batırdı ve her şeyini kaybetti. En sonunda alırım. Geç şunları ya. Bu iş. Ama doğru söyledim, nereden bileyim. Handan ayrılıp sokağa çıkıyorsunuz. Her köşe başında gergin görünümlü adamlar bekliyor. Kıyafetlerinin altında gizlendikleri hançer ve sopalar dikkatli bir gözden kaçmıyor. Yanlarından geçerken bakışlarına korku, beklenti ve endişe okunuyor. Aralarında az yürürken taşıdığın silahlarını son bir kez daha yoklayıp az sonra başlayacak harekata kendini hazırlıyorsun. Ve öldürün la çapulcuları. Siktirin la. Allah Allah. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Dalsana lan. Geri zekalı. Siktir hayır. Lan sikiyorlar beni. Sana bir koyarım buradan, artistik mi yapıyorsun? Git de dal dedi. Çocuk ne istiyorsan dedi. Çapulcu ordusu ya. Allah! Öleceğiz. Ölmemem lazım. Bu kadar. O. Arkamdan gelmeyin. Arkamdan gelmeyin uçlar.
Senin bacını kerim. As. Yapıştırdılar ya. Ama epey daha verdim. Özel şimdi benim. Ne yapacağız? Artık bununla görevimiz bitti mi? Bitti. Şimdi bir Distar Kalesi'ne gidelim. Kaç paramız olmuş ya? 474 bin lira. İyi. Bunlar benim bir tane çarım vardı. Var hala. Cenker diye. Bunlar hep tüm krallıkları neredeyse çökerttim. Bunların hepsi benim derebeylerimde. Bekleyin efendim. Hop. Bana yardım edeceğim bir konu. Uydurup kansız bir adamla birini öldürdüğü zamandan beri adaletten kaçmaya devam ediyorum. Adaletten kaçmasına izin veremem. Bu yüzden de kellesini 300 dinar. O 300 dinar iyi para. Katilin Aban köyü. Aban köyüne gidelim. Onlar bu taraftan mıydı Aban köyü? Aban köyü neredeydi ya? Şimdi hiç uğraşamayacağım. Ha Aban ben de, başta D ile başlayan bir kelime var ya. Görmemişim. O kaç o. Mecbur hileyle kaçacaktım arkadaşlar yoksa. Yani yakalanırsak oyunun bir şey kalmaz. Hemen şuradan bir hanlara da bir yandan avantajlı bir yandan avantajsız. Çok para alıyorlar onlar. 13 dinar falan yani. Haftalık. Of. İyi ya onları alayım. Bir şey olur başımıza bir şey gelir.
Bu adamlar arkadaşlar genellikle şöyle arkalarda bir yerlerde oluyor. Bunlar çok hızlı. Şöyle arkalarda bir yerlerde oluyor. Ha işte bu. Ya bana ne artistlik yapıyorsun? Senin kelleni alırım. Niye geriliyor abi? Bir tane gitmişiz sizin başbakanınızın, beylerinizin işte görevini yapmışız. Çok mu kötü bir şey yani? Hemen orada şuraya kaynatalım da. Alalım, adam toplayalım. Adamımız çok az. Aman dist arkadaşlar. Buralarda pek savaşa girmek iyi olmuyor. Çünkü bayağı bir dağlık arazi oluyor. Girdiniz mi hani? Oo. Ve onsuz daha olacağız. Uzun süredir bana batan bu dikeni ortadan kaldırdığın için teşekkür ederim Cenker. İşleri gerekli incelikle çözmen için sana güveneceğimi bilmek güzel. Bir ödül sözü verdim. Bunu alacaksın tabii. Oh, para alıyoruz. Tuluk Kalesi köyünde Kral bir mektubum var. Ya böyle Tulbuk Kalesi bölgesindeki Karaman'a Tulbuk Kalesi. 30 bin mı ya? Tam ulaştır. Tulbuk Kalesi, Tulbuk. Bizi oraya gidene kadar sikerler ya. Şu görevi de yapalım da videoyu bitireyim.
Veya biraz daha uzun video olsun ya. 10 dakika ne bileyim. Hani biraz şey oluyor. Mesaj geldi.
We'll have our pain, or we'll have our fun.
Oo! Siktiler bacımız. Tövbe. Gel la buraya. Ay bir de bunlar çöl haydutları değil mi? Bunlar bir de atlı ya. Ben bunları nasıl alacağım? Bu konumda bir kalsanız diyorum hani. Geberin la. Siktir, sıçtık, sıçtık, sıçtık ya. İndirsenize lan. Geliyorlar. F1, F3. Allah! La kılıcım nerede kılıcım? Ha. Alırsınız koçlarım. Hadi koçlar. Neredesin lan? Artık. Daha iyi zırh almamız olduğunu şimdi öğrendim galiba. Evet şimdi öğrendim. Ne bileyim abi belki alırlar hani. Sıçarım moraline ya. Çabucu bakta sübyansın git. Of 1000 dinar falan olsun gideceğim kendime zırh alacağım da. Sikecekler gene belamızı bunlar. Haydut bakta sübyansın git. La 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 la. Krom gel la buraya. Aldım daire alarak. Of. Şuraya bir geçelim. Şey nerede? Arkadaşlar CTRL boşluğa basarsanız hızlı geçersiniz. Fakat oyununuzun en son sürüm olması lazım. Ama yani hile gibi bir şey de değil bu. Zaman hızlandırıyor. Yani direkt önünüze bir haydut grubu falan çıkarsa yani çok kötü olur.
Of anam of of. Sancar Hanım'a. Kral Borum. Ya bunlar bir şey değil ya. Sancar Han'a gidelim bakalım. <laughs> Meydan okuyalım mı? Oh. Uf, zırhına bak. Ben Mount And Blade oynamayı bayağı bir şey geçmiş ya. Öyle zaten öyle söylemiştim. Savaş nasıl gidiyor? Benim eski şeyimde 400 kişilik ordu vardı ama herkese düşmandım. Krallığımda böyle bir şey vardı. Her neyse. O kimse ilgilendirmiyor şu an. Biz videomuza bakalım. Şu şeyin görevlerini yapalım. Köy yaşlısın. Köy yaşlısının görevlerini yaparsanız eğer size daha da çok asker verecektir. Geç ya, hayvan kötü. Bakalım saatimize. Evet, bayağı olmuş. Arkadaşlar artık burada videoyu bitireyim. Size iyi günler diliyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.